Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımızın U19 takımı ses getirmeye devam ediyor. Çok güzel bir başarı imza attılar. Tabi burada önemli bir detay vereceğim şimdi sizlere U19 takımımızla alakalı. Artı Barcelona'dan çok flash bir paylaşım geldi. Bunu sizinle beraber değerlendireceğiz. Double pass konumuz var. Biraz pilot takımla alakalı değerlendirmeler yapacağız. Başkandan bomba bir hamle, flash bir hamle. Bir takım alacak ve Fransa'dan ve özellikle Portekiz'den takım baktığı söyleniliyor. Yurt dışında takım araştırması içerisinde. Belki sürpriz başka bir şehirde de olabilir. Görüşmeleri başkanın başladığını söyleyebiliriz. Çok önemli bir adım. Şimdi önemli detaylar vereceğimiz dolu dolu sonuna kadar izlemenizi istediğim bir video ile karşınızdayım. Güzel bir hafta sonu olsun. Yarın gene bir maçımız var. Gene <laughs> lig devam ediyor. Öncelikle arkadaşlar şöyle bir beğenme rekoru gelsin sizlerden ricam. Ve bizi de takip ederseniz tadından yenmez. Şimdi dün 2-1'lik çok güzel bir skorla Trabzonspor takımımız adını finale yazdırdı. Özellikle şöyle bir detay vereceğim sizlere. Yiğit Kemal'in attığı golden sonra ki deparı, belki de Trabzonspor takımımızdaki oyuncular maçın içerisinde öyle bir depar atmıyor. Aynen Bora'nın attığı gol, taraftarlara gitmesi, tribünlerin doluluğu, Salzburglu oyuncuların şaşkınlığı, Barcelona'lı oyuncuların bile şaşkınlıkla takip ettiği bir Trabzonspor gerçeği var. Gerçekten gurur duyduk dün gece. Muhteşemdi. Her şey çok iyiydi. Oyun güzeldi. Futbol güzeldi. Rakip size'lıydı. Rakip güçlüydü. Rakip dinamikti. Ama Trabzonspor'umuzun gençleri de buna inanmıştı. Her şeyden önce inanmak çok önemlidir. İnanmak başarının yarısıdır ve kafaya koydu gençlerimiz, Allah'ın izniyle o kupayı da Trabzon'umuza getirecekler. Hep beraber o kupanın sevinciyle beraber de bizlere de güzel günler yaşatacaklar. Buna canı gönülden inanıyorum. Çok iyi bir ekip yakaladık. Çok karakterli oyuncular yakaladık. Önemli olan burada kupayı getirdik. Tamam, bitti, kupayı aldık getirdik. Tamam, eyvallah. Ama biz buradan kaç oyuncu çıkartabileceğiz? Bu oyuncuları nasıl kullanacağız? Bunların kullanılmasıyla alakalı, bu oyuncuların değerlendirilmesiyle alakalı bir planlama yapılması gerekiyor. Nasıl sezon başında bir planlamaya gidiliyorsa, nasıl transfer planlaması, teknik direktör, saat planlaması, işte kamp planlaması, işte yok yurt içinde mesela kamp yapacakmışız bu sene gibi. En önemli şey de bu kadar genç yeteneği bir arada toplayabilmek. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden tarandı. Scout ekibimiz araştırdı, buldu, topladı, getirdi. Kamera arkasına baktığımız zaman evet, torpili iptal etti. Başkan çok iyi bir vizyon koydu. Tamam ama kamera arkasında bu oyuncular da Diyarbakır'dan var, Artvin'den var, Rize'den var, Ankara'dan var, Konya'dan var. Birçok yerden oyuncu toplanmış buraya. Ve bu oyuncular diğer rakiplerimiz Afrika'dan, dünyanın birçok kıtasından oyuncu toplamış. Sen sadece Türkiye coğrafyası içerisinde oyuncu toplamışsın ve şu an Barcelona ile karşılaşacaksın. Bakın, konuştuğumuz takımlar çok üst düzey takımlar. Konuştuğumuz takımlar gerçekten üst düzey takımlar. Altyapısı iyi olan takımlar, genelde altyapıdan da dünya yıldızı çıkartan takımlar ve sen o takımları paramparça içeride dışarıda yardırıyorsun. Bunu değerlendirmek istiyorum. Ben şimdi kendimden bir örnek vereceğim sizlere. Gençler Birliği Oftaş takımında futbola profesyonel olarak devam ettik. Biz Gençler Birliği bünyesi altında çok iyi bir takımdık. Çok iyi bir ekiptik. Bakın, ben ve arkadaşlarım 3. ligden, benim o dönem kolum kırıldı oynamadım ama 3. ligden, 2. ligden, PTT'den Süper Lig'e çıktık. Ve bu takım 18 yaşında profesyonel oldu. Bütün takım halinde aynen şu anki takım gibi. Biz 13-14 yaşından beri hep beraber oynadık. Takım içerisinde ben vardım. Gökhan Gönül'ü biliyorsunuz. Bizim İlhan abi yanında stoperde Fenerbahçe'de oynadı. Orhan Şam sağ bekte Fenerbahçe'de oynadı. Erhan Güven sağ bekte Beşiktaş'ta oynadı. Mehmet Çakır bize geldi zaten. Ve birçok böyle takım arkadaşım Süper Lig'de oynadı. O kadrodan 14-15 kişi Süper Lig'de oynadı ve devamlı oynadılar. Kariyerlerini futbolunu Süper Lig'de bıraktı birçoğu. Ve burada ki önemli olan bize İlhan Cavcav rahmetli, Allah rahmet eylesin, şöyle bir şey yaptı. Dedi ki ben bu gençleri aşağıda oynatacağım. Aşağıda bunları geliştireceğiz, yukarıya çıkartacağız. Çok doğru bir planlama yaptılar. Birçoğunu kulüpte tesislerde yatırdılar. Anne ve baba getirdiler. Onlar iki tane hani yaşça büyük kişiler de çocukların özel ihtiyaçlarıyla ilgilendiler ve geldiğimiz nokta burada. Ben A milli takım gördüm. Gökhan A milli takım gördü. Birçok oyuncumuz milli takımlarda oynadı ve biz hepimiz bu işten ekmek kazandık ve doğru bir planlama. Mesela beni gönderseydi tek başına bir yere belki benden hiçbir şey olmayabilirdi. 3. ligde, 2. ligde yani futbol oynar bırakır gidebilirdik. Ama bütün halde hareket edildiğinde bu gençleri nasıl daha doğru bir şekilde yönlendirebiliriz mantalitesinde Ertuğrul Başkan'ın kulüp alması çok önemli. Şimdi yurt dışından kulüp alacak. Bu oyuncuları oraya mı gönderecek? Bu oyuncular orada ne yapabilir? Oradaki sisteme alışabilirler mi? Dil problemi var. Birçok okul problemi var. Birçok sıkıntı var. O iş öyle kolay değil. Yurt dışından takım alacak. Acaba pilot takım için mi alacak? Burası için mi alacak? Bu çok önemli. Bu oyuncuları çat alıp sen Portekiz'e koyamazsın. Burada ligimizin içinde, Türkiye'nin içinde bir takım mı oluşturmak lazım? İkincilikten bir takım mı almak lazım? Bunu göreceğiz ilerleyen süreçte ama nelerle karşılaşacağımızı zaman gösterecek. 2. Double pass. Küçümsemeyin, aşağılamayın. Adamlar 4 sene 5 sene Abdullah Avcı'nın başlattığı bir dönem var. Bu bir günde bir double pass'la biz feshedeli bir sene oldu.
Bir günde, iki günde bizim double pass'ı gönderdik, bak lider oldu takım diye bir durum yok. Double pass'ın faydası var. Niye? Teknik direktörlere özel seminerler verdi. Devamlı onları teknik direktörler devamlı araştırma içerisine girdi ve teknik direktörlerin antrenman metotları, oyuncuyla ilişkilerinde, mental problemlerde nasıl hareket etmesi gerektiğini Double Pass programı gösterdi. Ve birçok takımda Double Pass çalışıyor, dünyanın birçok kıtasında çalışıyor. Double Pass projesi Abdullah Avcı'nın yapmış olduğu, getirdiği, çalıştığı bu projeyi küçümsemeyin arkadaşlar. Hakkı ufak dahi hakkı olsa bunu sizinle beraber konuşmamızda fayda var. Double Pass projesi önemli bir projeydi. Şu an bizde yok ama bu da önemlidir. Başkanın da torpili kaldırması tabii ki de %20, %30 etkilidir. İnşallah bunu sıfıra indirirler. Mutlaka hala vardı. Bugün bir haber okudum. Telefonlarda inanılmaz kişiler arıyor. Şu arıyor, bu arıyor, bakan arıyor, milletvekili arıyor. Bir şey yazmışlar ama böyle bir şey olamaz. Belediye başkanları falan. Yani böyle bir iddia. Ben böyle bir iddia, bu kadar çocuklar için bu kadar telefon açılacağını düşünmüyorum ama bizim yerel medyamıza çıkan böyle bir bomba bir iddia yapmışlar. Flash bir gelişme bence bu. Yani ben diyordum ki yani amcası, abisi, dayısı, akrabası falan filan diye düşünürken işin boyutunu daha da farklı büyütmüşler. Başkan burada yok abicim demiş. Kimse aramayacak kulübün içerisinde. Kimsenin dediğini de yapmayacağız demiş. Bir rest çekmiş. Kulübün başkanı Ertuğrul Doğan zaten. Ki ben her zaman söylüyorum abi. Futbol için değil. Normal iş hayatınızda da, yaptığınız işte de kimsenin önünü kesmeyin. Her zaman iyi işler yapabilecek potansiyeli olan insanları yukarıya taşımamız gerekiyor. O potansiyelli oyuncuları yukarıya taşıdığımız zamanda da inşallah göreceksiniz. Kendi işinizde de olacak. Herhangi diğer işlerde de büyük oranda başarı elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Barcelona'dan çok flash bir paylaşım geldi. Yamal'ın paylaşımını biliyorsunuz, Yamal'ı dünyanın en iyi oyuncuları arasında gösteriliyor. Genç oyuncu. Paylaşım yapıldı ve yükleniyor diye bir paylaşım yapmışlar. Yani Trabzonspor takımımıza bir gönderme yapmışlar. Hani Lamine Yamal oynayabiliyor mu bilmiyorum yaş olarak ama oynatacak halleri de yok diye düşünüyorum finalde. Ama onu yükleniyor diye bir paylaşım yaptılar. Onu görünce tabii ki de sizler de heyecanlandınız. Ben de heyecanlandım. Ulan ne oluyor dedik. Adamlar bizi ne kadar ciddiye aldığını görün. Artık bütün sahaya kozlarını mı koyacaklar? Ne yapacaklar? Ama onun oraya indirme ihtimalleri sıfır. Öyle bir ihtimal vermiyorum ama Lamine Yamal'ın böyle paylaşılması da tabii ki de benim de hoşuma gitti. Trabzonspor takımımız arkadaşlar reklamın babasını yaptı oyuncular. Bak bu çocuklar kupayı almasalar da prim anasının hak sütü kadar helaldir. Başkanın bu oyunculara prim vermesi lazım. Şu ana kadar bize yaşattıkları parayla paha biçilmez. Hatta ve hatta bir önerim var. Bu kardeşlerimiz, bu oyuncularımıza birer tane araba verilmesi gerekiyor. Bu çocuklar işlerine, antrenmanlarına otobüsle, servisle değil, kendi özel şahsi arabalarıyla gitmesi gerekiyor. Bu kardeşlerimize araba verilsin. Niye söylüyorum? Bizler de 18-19 yaşındayken arabalarımızı aldık. Arabalarımızı almamızı sağladı İlhan Cavcav Başkanımız sağ olsun. Hatta bir örnek vereceğim. Mustafa Yumlu Beşiktaş maçında gol attığında Mustafa'ya Başkan, Sadri Başkan araba hediye etmişti. Kulübe çünkü ben getiriyordum. Öteki arkadaşımız da geliyordu. Evlerimiz yan yana olduğu için Mustafa ile beraber gidip geldik çoğu zamanlarda. Mustafa da biliyor bunları.
Ona bir araba vermişlerdi o zaman. Altyapıdan çıkmıştı. Niye söylüyorum? Arkadaşlar ya araba bunlar şımar. Şımaran adam bir arabayla zaten futbolu bıraksın gitsin arkadaşlar. Bir arabayla şımaran oyuncu zaten bize gelecekte fayda etmez. Araba almaları onların antrenmanlara daha dinlenik gelmeleri, yollarda artık biraz daha yollardan hani biraz daha hızlı gelebilmesi, dinlenebilmeleri için erken, mesela sabah 9'daki idmana 7'de çıkmak zorunda evden. 8.30'da çıksın gelsin evden. Bu benim bir önerim. Makul şartlarda birer tane araba hediye edilmesi gerekiyor. Bu benim önerim. Bu genç kardeşlerimiz sonuna kadar hak ediyor. İş maddi yönden de bir karşılığını aldıklarında bu işin ne kadar daha önemli olduğunu anlayacaklar. Evet, manevi yönden doygunlukları yaşıyorlar ama maddi yönden de birazcık paraları ellerine geçtiğinde göreceksiniz. Ben hiç unutmuyorum ilk aldığımız parayı çok inanılmaz bir duyguydu. Gerçekten 18 yaşında biz de kendimiz para kazanmaya başladık. Ve 31 yaşında futbolu bıraktım. Şimdi de farklı işlerle gene kendimiz bir şeyler yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Ve burada da böyle bir durum söylemek istedim. Trabzonspor takımımızdaki işler güzel gidiyor. Takımımız ligde kazanmaya devam ediyor. Kupada devam ediyoruz. Şimdi önümüzde bir Göztepe maçı, pardon, önümüzde bir Alanyaspor maçı var. İçerideyiz. Favorisi biziz maçın. Pereira bizim eski oyuncumuz. Orada teknik direktörlük yapıyor. Kötü gidişatları vardı. Son haftayı kazandılar. Kadroda çok ciddi bir rotasyon beklemiyoruz artık. Teknik direktörümüz evet biraz şey yapabilir. Hani değişikliğe gidebilir. Orta sahada Lundstram'ın yerine Mendy'yi koyar diye düşünüyorum ben. İşte Savic'i dinlendirir mi bilmiyorum. Şimdi maçtan maçtan çıkınca sakatlıklar olabilir mi? Sikan çok iyi bir performans sergiledi. Bence bundan sonraki süreçte Sikan'a üzerine gitmesi gerekiyor. Özellikle Zubkov, Sikan, Nwakaeme, Banza dörtlüsünün çok hareketli, çok istekli olduğunu, boşluklara Sikan'ın çok iyi deplase olduğunu gördük. Burada da Fatih Tekke'nin yapacağı kadroyu da göreceğiz hep beraber. Alanyaspor yenmeye geliyor. Aşağıdan kurtulmaya çalışıyor. Zor bir maç, direneceklerdir ama biz de lig bitmedi. Biz de ilk 4, ilk 5'e girdiğimiz takdirde kupada eğer istediğimiz yere gidemezsek, kupayı yani finali alamazsak biz ligden gitmemiz gerekiyor. Bunu yapabilecek başarı gücümüz var mı? Var. Dün Beşiktaş Hatay'ı 5-1 yendi. Hatay zaten küme düşmüş bir takım. Beşiktaş 3. sıraya geldi ama bakıyorum 52 puan. Eyüpspor'un 50 puanı var. Bizim 42 puanımız var. Yani 45. Yani şimdi kaç tane maçımız kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ortada 18 tane maç var. Her an her şey olabilir abi. Direkt inancımızı kaybetmememiz lazım. Ligi de kupayı da hepsini bir arada götürmemiz lazım. Zaten iki kulvarda finaldeyiz. 19'umuz da finalde, diğer oyuncularımız da finalde. Bunu bu şekilde düşünüyorum ben. Sizler de lütfen yorum yapın. Sizler de bu konuyla alakalı fikirlerinizi beyan edin. Ben 5'e girebileceğimizi düşünüyorum. Tatlı rotasyonlarla Fatih Tekke bu işin de üstesinden gelir Allah'ın izniyle arkadaşlar. Başkandan da böyle bir takım hamlesi geliyor. Flash bir hamle geliyor bence. Burada dediğim gibi bu oyuncu alıp Portekiz'e koymak mı? Buradan içeriden gözümüzün önünde bu işi halledebilmek mi? Önemli olan detay buydu diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.